Şöyle bir düşünün. Eve geldiniz, yorucu bir gün, hemen koltuğa kurulup en sevdiğiniz diziyi açmak istiyorsunuz. Ama o da ne? İnternet resmen can çekişiyor. Yüklenmiyor. Eğer bu sahne size çok tanıdık geliyorsa bilin ki yalnız değilsiniz. Şimdi gelin milyonlarca insanı çileden çıkaran bu meşhur akşam yavaşlamasının ardındaki gerçek nedenleri hep birlikte böyle katman katman bir soyalım bakalım. İşte bakın, olay tam olarak bu. Mikozbaz adında bir forum kullanıcısı yazmış bunu ve onun bu isyanı eminim birçoğumuzun her akşam yaşadığı o sinir bozucu anı mükemmel özetliyor. Ya sormak lazım, gündüzleri roket gibi çalışan internetimiz akşam olunca neden birden kaplumbağaya dönüşüyor? Ah, o bir türlü dolmayan yükleme çubuğu ya da online bir oyunda tam en heyecanlı yerinde bağlantı koptuğu yarısı. Veya basit bir videoyu açmaya çalışırken geçen o saniyelerin dakikalar gibi gelmesi. Bu anlar size de çok tanıdık geliyor, değil mi? Evet, bu maalesef bizim ortak hikayemiz. Peki, gelelim ilk ve en bariz sebebe. Dijital trafik sıkışıklığı. Evet, aynen öyle. Tıpkı iş çıkışı saatinde kilitlenen otoyollar gibi internetin o görünmez otoyolları da akşamları fena halde tıkanıyor.
Evet, yanlış duymadınız. İnternetin de bir iş çıkışı saati, yani yoğun saati var. Ve bu saatler tam da akşam 6 ile gece 11 arasına denk geliyor. Yani hepimizin evde olduğu ve aynı anda internete yüklendiği o en kritik zaman dilimi.
Peki bu sıkışıklığa kim sebep oluyor? Aslında cevap çok basit. Biz. Düşünsenize, bir evde aynı anda neler oluyor? Salonda biri yüksek çözünürlüklü bir film izliyor, diğer odada rekabetçi bir online oyun dönüyor, bir bilgisayar büyük bir dosya indiriyor ve tabii ki evdeki tüm telefonlar, tabletler, akıllı cihazlar hepsi aynı anda internete bağlı. Bütün bunlar bir araya gelince altyapının üzerinde inanılmaz bir baskı oluşuyor. Şimdi işin biraz daha teknik ama aslında her şeyi açıklayan bir kısmına geliyoruz. Servis sağlayıcılar bu trafik kaosunu nasıl yönetiyor? İşte perde arkasında kullandıkları gizli bir yönetici var. Trafik şekillendirme.
Şimdi trafik şekillendirme deyince kulağa kötü bir şey gibi geliyor olabilir ama aslında tam tersi. Bu servis sağlayıcınızın internetin tamamen çökmesini engellemek için yaptığı bir tür dijital ilk yardım gibi bir şey. Yani herkese bir şekilde hizmet verebilmek için bazı veri paketlerini önceliklendirip bazılarını da bilinçli olarak birazcık geciktiriyor.
Bakın, bu ikisi arasındaki fark çok önemli. Trafik şekillendirme, hani o yoğun kavşaklarda trafiği yavaşlatarak akıtan bir trafik polisi gibidir. Yani veriniz size gelir, sadece belki biraz gecikmeyle gelir. Diğer yöntem olan trafik polisliği ya da denetlemesi ise otoyola konulmuş bir bariyer gibidir. Limiti aştın mı verini tamamen keser atar. Neyse ki bizim servis sağlayıcılarımız genellikle o trafik polisi yöntemini, yani ilkini tercih ediyor.
Tamam, akşam trafiğini anladık, teknik yöntemleri de öğrendik ama bütün bunlar buzdağının sadece görünen kısmı. Şimdi bu yavaşlamanın asıl kök nedenine, o daha derin ve yapısal soruna iniyoruz. Yani Türkiye'nin altyapı gerçeğine.
Bazen tek bir rakam yüzlerce kelimeden daha fazlasını anlatır. İşte o rakam bu. 100. Speedtest'in Ağustos 2024 verilerine göre Türkiye, sabit internet hızında tam 154 ülke arasında 100. sırada. Bu gerçekten üzerinde durup düşünmemiz gereken bir sıralama.
Grafiğe baktığımızda ise tablo daha da netleşiyor. Bakın, Türkiye'nin ortalama hızı 56 megabit civarındayken dünya ortalaması 104 megabitin üzerinde. Yani küresel ortalamanın neredeyse yarısı bir hızdan bahsediyoruz. Bunun günlük hayattaki karşılığı ne biliyor musunuz? Ortalama bir dünya vatandaşının bir saatte indirdiği bir şeyi biz 2 saatte indiriyoruz.
İşte geldik milyon dolarlık soruya. Peki ama neden? Neden hızımız bu kadar düşük? Cevap, o kullandığımız dijital otoyolların kendisinde. Yani evlerimize gelen o fiziksel kablolarda saklı.
Bakın, Telkoder Başkanı Halil Nadir Teberci'nin sözleri durumu harika özetliyor. Binaya veya saha dolabına kadar fiber geliyor, ancak evlere giden hatlar hala bakır. Bunu şuna benzetebiliriz. 8 şeritli gıcır gıcır bir otoyolda son sürat gidiyorsunuz ve bir anda kendinizi tek şeritli, çukurlarla dolu bir köy yolunda buluyorsunuz. Yani binanıza kadar dünyanın en hızlı fiber kablosu gelse bile o son birkaç metrede dairenize giren kablo eskiyse o hızın hiçbir anlamı kalmıyor.
Yani özetle asıl mesele sadece akşamları yola çıkan araba sayısının artması değil, asıl mesele yolların kendisinin dar ve yatarsız olması. Ülke genelindeki fiber altyapı eksikliği ve bu altyapıyı kurma konusundaki tekelleşme işte bu yavaş internetin temel nedenleri olarak karşımıza çıkıyor.
Ve işin bir de çok ciddi bir ekonomik boyutu var. Bakın, bu rakam çok önemli. 19 milyar dolar. Uzmanların tahminine göre bu yetersiz fiber altyapı Türkiye ekonomisine her yıl yaklaşık bu kadar bir kayba neden oluyor. Yani anlayacağınız bu sorun sadece bizim akşamki dizi keyfimizi baltalamakla kalmıyor, ülkenin genel dijital potansiyelini de ciddi şekilde etkiliyor.
Peki, tamam, sorunu anladık da çözüm ne? Ne yapabiliriz? Çözüm bizim elimizde mi yoksa sistemde mi bir şeyler değişmeli? Gelin şimdi bu sorunun cevabına her iki yönden de bakalım. Önce evde kendi kendimize yapabileceklerimize bakalım. Hani basit ama etkili şeyler. Mesela modemi evin merkezi bir yerine koymak, engellerden uzak tutmak önemli. Kullanmadığınız cihazların Wi-Fi'sini kapatarak ağdaki yükü azaltabilirsiniz. Bir de tabii ağınızı güvende tutmak lazım. Belki de hızınızı çalan izinsiz bir misafiriniz vardır, kim bilir. Ve son olarak sağlayıcınızı arayıp bölgenizde daha hızlı bir paket olup olmadığını sormakta her zaman fayda var. Bunlar küçük dokunuşlar ama fark yaratabilir.
Ama tabii ki kalıcı ve gerçek çözüm daha büyük sistemsel değişiklikler gerektiriyor.
Uzmanların önerileri genelde üç noktada toplanıyor. Birincisi, altyapının sahibi olan şirketle hizmeti satan şirketin birbirinden ayrılması. İkincisi, tüm operatörlerin adil şartlarda kullanabileceği tek, ortak bir fiber altyapının kurulması. Ve üçüncüsü de daha fazla yatırımcıyı oyuna dahil etmek için rekabetin teşvik edilmesi.
Ve gelin bu konuyu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken o can alıcı soruyla bitirelim. Eğitimin, iş hayatının, kısacası her şeyin bu kadar dijitalleştiği bir çağda hızlı ve kesintisiz internet bir lüks müdür yoksa tıpkı elektrik ve su gibi temel bir hak mıdır? İşte bu soruya vereceğimiz ortak cevap aslında ülkemizin dijital geleceğini de doğrudan şekillendirecek.